İki gündür çok konuşulan bir konu var. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nı, Bakanlığı yeni bir taslak düzenleme hazırlığında yedi bin lira ve üzeri ödemelerde banka veya kredi kartı kullanma zorunluluğu getirilecek. Taslak mükellef olmayan, vergi mükellefi olmayan kişilerin de yedi bin lira üzerindeki alışverişlerinde bu zorunluluğa uymalarını öngörüyor. Aksi takdirde özel bir usulsüzlük cezasının uygulanması gündemde. Şimdi konuğum İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz. Bu konuda ne düşünüyor onu soracağım. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Serap Hanım.
Teşekkürler. Yani yedi bin liralık bir alışveriş yaptık. yedi bin lira ve üzerinde ya bankadan E F T havale yapmalıyız ya da kredi kartımızla ödemeliyiz, değil mi? Elden yedi bin liraya bir alışveriş yapmayacağız bu taslak uygulamaya geçerse.
Uygulamaya geçerse şu anda taslak halinde e, biraz da Hazine Maliye Bakanlığı e, görüşleri almak istiyor bu konuda.
Evet.
yedi bin lirayı aşan tutar aslında. E, burada önceki bir düzenlemeden bahsedeyim. bir Ocak iki bin on altıda yürürlüğe giren e, Vergi Usulü Kanunu e, dört yüz elli dokuz sıra nolu tebliğde zaten bu vardı. Sadece e, mükellef olmayanları içermiyordu ve tutar değişmedi. yedi bin lira yazıyordu orada da. Özellikle e, o zamandan bu zamana e, Türk lirası çok değer kaybetti ama yedi bin liralık tutar değişmedi. Şimdi burada değişen şey mükellef olmayanlar da, yani sade vatandaş da artık belge e, konusunda e, bu şekilde e, gündemin içinde olacak. O yüzden e, bu tahsilat konusunu şey yapmak gerekiyor. E, çok mutlaka e, herkesin bu anlamda bir görüşü varsa Hazine Maliye Bakanlığı da bunu bekliyor. E, belge düzeni çok önemli. E, kesinlikle kayıt dışılıkla mücadelede. Hatta e, çok uzun yıllar önce katma değer vergisi geldiğinde gündeme bin dokuz yüz seksen beşte biz neden bahsettik o zaman? Hep e, bu belge düzeninin kayıt dışılığı önleyeceğinden bahsettik. Fakat zaman içerisinde e, kayıt dışılık öyle bir noktaya geldi ki, yani belge almadan e, ya da belgedeki o tutar düşürdükten sonra acaba ne olur, ne ifade eder, geri kalan fiyat ne olur diye e, o kadar çok e, üzerinde pazarlık yapıldı ki e, geldiğimiz noktada zaten kayıtçılık çok farklı alanlarda.
Doğru mu? Destekliyor musunuz? Yani hep şöyle konuşuruz ya, Avrupa'da sen beş bin euroluk bir iş yaptığında da işte asla böyle hani elden ödeyemezsin, hepsinin takibi yapılır, hep konuşulur ya böyle sohbetlerde.
Evet. Evet.
Yani Türkiye'de herkes işte e, hiçbir şey kayıt almadan bu ödemeleri yapıyor, ticari alışverişlerde bile söylenir. Yani şu anki biz biraz tabii ülkemize göre şu an ekonominin seyrine, bu zorlu sürece e, sürecin içinde de biraz farklı değerlendiriyoruz ama e, siz doğru mu buluyorsunuz bu adımı?
Evet.
Evet, şimdi bir kere öncelikle enflasyonla e, ilişkili beklentiler bir kere çıpalanmadı Türkiye'de. Hala enflasyonla mücadelenin içinden geçiyoruz. O yüzden de ister istemez e, buradaki e, şeyler Hazine Maliye Bakanı, yani o maliye politikasından beklenen görev e, ister istemez bir yerde kendisini göstermeye çalışıyor. Fakat burada e, önceki uygulamalarla uyuşmayan noktalar var. Yani herkesi kredi kartına yönlendiren bir noktada e, kredi kartı limitlerinin ne olacağı e, ve buradaki düzenlemenin ne, ne yapılacağını e, doğru düzgün kestirmek gerekiyor. Bu da çünkü yine sizle bir programda konuşmuştuk bunu e, Şubat ayında e, kart limitlerinin izlendiğini söylüyor mesela yine aynı Hazine ve Maliye Bakanlığı ve B D D K yetkilileri. Yani limitler çok artmasını aynı şekilde ne yapıyorlar? Destekliyorlar. E, peki her şey kredi kartıyla, yani sade vatandaş da bu yola gittiğinde ki şirketlerin kredi kartı limitiyle hane halkının kredi kartı limiti arasında önemli bir farklılık var. O yüzden de tutar olarak, yani o yüzden hem limitler artmasın ama herkes alışverişte nereye gidecek? Kredi kartı e, yedi bin lira üzeri olursa kredi kartıyla alışverişe gidecek konusunu e, tekrar limit üzerinden, tekrar kredi kartı borçları üzerinden, takipteki kredi kartları özellikle bunun üzerinden değerlendirmek gerekiyor ki hiç kredi kartı olmayanlar da var. Belli bir yaşın üzerinde e, kullanma mecburiyetinde olmayanlar var. Kredi kartı iptal olmuş olanlar, kara listede olup hiç kart alamayacak olanlar var. Bunun dışında zaten yani içinden geçtiğimiz e, enflasyon e, ve gelir dağılımındaki bozukluk sonucunda neyi gördük? İşte e, kredi kartını ödemeyenler e, bir yıl içerisinde yüzde yetmiş oranında artmış. Yani geçen yıl
İki gündür çok konuşulan bir konu var. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nı, Bakanlığı yeni bir taslak düzenleme hazırlığında yedi bin lira ve üzeri ödemelerde banka veya kredi kartı kullanma zorunluluğu getirilecek. Taslak mükellef olmayan, vergi mükellefi olmayan kişilerin de yedi bin lira üzerindeki alışverişlerinde bu zorunluluğa uymalarını öngörüyor. Aksi takdirde özel bir usul